Merhaba arkadaşlar. World K O'nun Eslant'taki farm slotları ile devam ediyoruz. Hemen burada Uruk Blade var. Uruk Blade'de farm yapacak arkadaşlar için Monster Stone, Bus ve Bes çeşitleri var arkadaşlar. Hemen şuradan hızlıca devam edelim. Burada ne var? Bu hemen bakıyoruz. Harpilerde de aynı şekilde Mirage, Monster Stone ve Bus ve Bes grupları var. Hemen devam edelim tekrar. Evet, Raven R P ve Crimson Wing'lerde arkadaşlar. Crimson Wing'de görüyorsunuz. Shell, Boost Base grupları. Raven R P'de ise yine Base, Boost ve Monster Stone. Devam ediyoruz. Hemen yukarıya çıkalım. Buraya geldiğimizde arkadaşlar hemen bakalım. Stone Golem'de çitinler var. Giant Golem'de de aynı şekilde Iron Bow ve çitinler var. Bus ve Bes grupları var. Arkadaşlar evet, burada Shaula var. Shaula'yı biliyorsunuz. Black çitinler var burada da. Shaula'da. Ee, bu Piece of Shaula'dan biriktirdiğinizde arkadaşlar bakın altta yazıyor. Bu itemden altı adet toplayıp Maradon Happy Puzi'de, Shuzin'de, N P C'sinde birleştirebilirsiniz diyor. Bundan altı tane birleştirdiğinizde e, size rastgele olarak bu droplardan birini verebilir. Mavi tırna koyarsanız yüzde elli şansla alırsınız arkadaşlar. Bunu da tekrar sizlere hatırlatmak isterim. Buradan devam edelim. Falcon'un droplarında çitin shell'ler yine arkadaşlar. M D. Hemen devam ediyoruz. Ben buradan direkt şöyle arkaya gideyim. Hemen önümüzde Dark Mare'ler var. Dark Mare'lerde arkadaşlar burada da çitinler var. Görüyorsunuz. Golem'e geçtiğimizde de Giant Golem'de de normal shell'ler var arkadaşlar. O da burada zaten.
Göstermiştik Giant Golemleri. D M'yi gösterdik. Uruk Blade'de arkadaşlar yine Bus ve Bes grupları var burada. Hemen devam edelim. Burada farm yaptıktan sonra e, elinize Monster Stone'lar geçecek arkadaşlar. Bu Monster Stone'lardan hemen girelim. Şöyle bir hemen gösterelim. Bakıyorsunuz artı sekiz takılar var. Devam edelim. Boss'a geçelim direkt. Boss teleport dedik. Hemen şuradan Z'yi alalım. Boss'a girdiğimizde arkadaşlar burada artı dokuz takılar var. Lobo, Lupus, Lycon, işte Kekori Ring ve burada da Master açma itemlerimiz var. Birazdan C Z Farm'a geçeceğiz. C Z Farm'da görüşmek üzere arkadaşlar.